Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan'da, bayramlarda, yemeklerinizin yanında, özellikle sıcak havalarda buz gibi ev yapımı doğal, sağlıklı limonata yapacağız. Limonata için 6 tane limon kullanacağım. Önce limonların kabuklarını rendeleyelim. Beyaz kısımlarını rendelemeyin. Çünkü onlar acımsı bir tat verir. Sadece sarı kısımlarını rendelemeniz yeterli. Limon kabuğu limonatanıza güzel bir aroma ve renk verecek. Limonun aroması limonun kabuğunda bulunur. Bir tane portakal rendeleyeceğim. Portakalın kabuğu da yine limonataya çok güzel bir renk ve aroma verecek. Rendeleme işlemine bu şekilde devam edelim. Rendelemiş olduğumuz limon kabuklarının üzerine bir su bardağı şeker ilavesi yapalım. Ve şekerle limon kabuklarını iyice ezelim. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız, ufak da olsa bir emoji bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Şeker orta derecede eriyene kadar şekerle kabukları bu şekilde ezelim. Ne kadar çok ezerseniz limonatanızın aroması o kadar güzel çıkar. Bu sıcak havalarda buz gibi içebileceğiniz harika, doğal, ev yapımı bir içecek denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada tarifi beğenip beğenmediğinize dair yorum kısmına düşüncelerinizi belirtirseniz yine beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu şekilde bir 4-5 dakika limon kabuklarını şekerle birlikte ezme işlemine devam edelim. Bakın bu kıvama geldikten sonra üzerine bir bardak su dökelim. Ve şeker eriyene kadar suyumuzu karıştıralım. Şekeri erittikten sonra limonatamızı şöyle alalım. Limonlarımızı sıkalım. Sıkmış olduğumuz limon sularını üzerine ilave edelim. Ve süzgeçten geçirelim.
Hazırlamış olduğumuz malzemeleri tekrar süzgeçten geçirelim. Süzmüş olduğumuz limonatanın üzerine 1 litre su ilavesi yapalım. Şöyle bir karıştıralım. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? İnanın muhteşem lezzette bir limonata oluyor. Hazır limonataları tüketmeyin. Evinizde sağlıklı bir şekilde yapın. Hem misafirlerinize hem de çocuklarınıza soğuk soğuk ikram edin. Ben sizler için limonatamın tadına bir bakmak istiyorum. Gerçekten muhteşem olmuş. Üzerine birkaç tane taze nane atın. O da çok güzel bir aroma verir. Hazırlamış olduğumuz limonatayı sürahimize dolduralım. Harika lezzette bir limonata oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.